Aman dinle, dinlemedin öyle adamı. Gitsin nerede mutlu olacaksa olsun. Bırak Allah aşkına. Mis gibi kadın. Akıllısın bakımlısın.
Merhaba arkadaşlar. Bunu kız bebek için hırka yapacağız inşallah. dört sıra boğazdan başlamalı hırka olacak arkadaşlar. dört sıra haroşunu, haroşasını yaptım ben. Şimdi kol ayrımı, ön ayrımı onları yapacağız birlikte arkadaşlar. Onları göstereyim size. Daha önceki videomda gösterdim ama tekrardan bir göstermek istedim. Bunu biraz büyük başladığımız için arkadaşlar imlekler biraz daha farklı olacak sayılar. üç, dört, dokuz tane kenardan haroşa yapacağız arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve ön kısmını on sekiz imlek yapacağız arkadaşlar. dokuz sıradan sonra, dokuz imlekten sonra on bir tane düz imlek öreceğiz. iki yani dokuz, on, on bir oldu. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı, on yedi, on sekiz ve doluyoruz. Bir tane örüyoruz arkadaşlar, yine do-, düz. Tekrar doladık. Kol yerini yapacağız arkadaşlar. Şimdi burayı da on üç ilmek yapacağız kolunda. on üç, on dört,
Yaralıdır. Bu kız yaralı Orhan.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Hangi burundanmış? Boyu yoktur. Kimsesizmiş.
Evet arkadaşlar, bir artırıyoruz, bir tane düz örüyoruz.
Osman kızı.
Bir artırma daha.
Şaşkın çoktur da gelin bilirsin.
Şimdi yirmi beş ilmek yapacağız. Arkayı yapacağız arkadaşlar.
Babaların arasında Abla
iki, üç,
Saklanmak için dağ obasına sığındı derler. Gittim buldum.
dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Altı kayvan
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş,
Ama dava anasının ihaneti vaktiyle canına mal olmuştu. Ben Çok bana Hatun'un olmasına yardım oluyor. Kızlar da
on altı, on yedi,
burada olurlar.
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Arkayı da yaptık arkadaşlar. Tekrar bir tane artırıyoruz. Tekrardan on üç ilmek yapıp kolun, ikinci kolumuzu yapıyoruz. iki, üç, pardon burası yanlış oldu galiba. Aynen. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş. Bir tane artırıyoruz arkadaşlar. Evet. Bir tane düz örüyoruz. Tekrar bir tane. Tekrar bir tane artırıp bir tane daha düz örüyoruz. Evet. Şimdi ikinci kolumuzu yapıyoruz arkadaşlar. on üç ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bir tane artırdık, bir tane düz ördük, bir tane daha artıracağız arkadaşlar. Ön kısmını yapacağız. İkinci önümüzü iki, üç, dört, beş, altı,
Sema. Sema. Sema iyi misin? Bir şey yok. Merak etme sadece.
yedi, sekiz, dokuz, on.
Bitecek.
Evet arkadaşlar, yine kenardan dokuz tane haroşa yapacağız. Kenarları haroşa olarak devam edecek. Ve böyle böyle kol evini ayırana kadar yirmi bir tane artırmamız olacak arkadaşlar bu kenardan. yirmi bir tane artırma yapana kadar örelim arkadaşlar. Sonrasında yine göstereceğim ben size.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben şöyle göstereyim. Kol evi, kolumu ayırdım. Belli bir seviyede de şöyle şu kadar ördüm arkadaşlar. Burayı size göstermek istedim. Önden devam ettim, geldim. Burada şey önü burada bitirdim arkadaşlar şurada. Tekrar dönüp gelerek kolu bitireceğim. Kolun aşağısına gelince küçük bir detayımız var. Oraya gelince orayı da göstereceğim arkadaşlar size. Bu şekilde kolumuzu hani belli kol boyutuna gelene kadar öreceğiz. Daha sonra o ince detayı göstereceğim arkadaşlar. Sonra kolu bitirdik, sonra yine arkadan böyle düz devam edip ve buradaki kolumuzu yapmaya geleceğiz. O zaman da göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bebek yeleğimizin kolunu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bebek yeleğimizin kolunu yapıyoruz şimdi. Şöyle göstereyim. Kol boyutunu ördüm arkadaşlar ben. Tek kolunun boyutunu ördüm. Kol detayında şu modeli yapacağız. Şimdi size bunu göstereceğim arkadaşlar. O modelden sonra da şu kadar ben yine düz ördüm. Bunu isteğe göre uzatır ya da kısaltabilirsiniz. Azaltabilirsiniz arkadaşlar. Bu isteğe göre. Şurayı yapalım şimdi. Evet arkadaşlar, baştakini örmeden alıyoruz. Sonra da ikisini bir örüyoruz. Yani bir artırıyoruz, bir kesiyoruz arkadaşlar. Siz nasıl yaparsınız, nasıl söylüyorsunuz bilmiyorum ama eksiltiyoruz. Ya da iki ilmeğe bir örüyoruz. Bir artır, bir doluyoruz arkadaşlar. Bir de iki ilmeğe bir örüyoruz. Bunu düz yüzünden yapacağız arkadaşlar böyle. Tersinden de bütün ilmekleri yine haroşa olarak öreceğiz.
Evet, bir doladık. Bir örüyoruz, bir doluyoruz. Bunun gibi arkadaşlar. Bu sırayı böyle örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün ilmekleri haroşa olarak örüyoruz. Ve düzünden gördüğümüz gibi bu model açığa çıkıyor arkadaşlar. Sonra da yine düz olarak, düz yüzünden düz, e, ters yüzünden haroşa olarak şu kadar bir, bu modelden sonra şu kadar bir düz örüyoruz arkadaşlar. Ve sonra kolumuzu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi önlerle arkanın birleştirmesini yapacağız. Har-, ters yüzünden yapıyoruz arkadaşlar bu işlemi. Haroşa örerek önümüzü bir bitirelim. Şöyle hızlıca öreyim arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, şimdi önü bitirdik. Şöyle iki tane artırma yapıyoruz.
Ve arkadan yine haroşa örerek arka kısmını devam ediyoruz arkadaşlar. Şu kolumuzu bu tarafa alalım. Evet, şimdi örgümüzün arka kısmındayız arkadaşlar. Arka kısmını da haroşa olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar. Şurayı da tekrardan göstermek istiyorum. Onun için hızlıca öreyim arkadaşlar hemen.
Evet arkadaşlar, arka kısmını da ördük. Yine şöyle bir iki tane artırmamız olacak. Şimdi ikinci önümüzü öreceğiz arkadaşlar. Ve böylece bedeni birleştirmiş olacağız. Böyle bu şey düz yüzünden düz, ters yönünden ters olarak öreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, sırtla arkayla önleri birleştirdikten sonra iki sıra ördüm arkadaşlar. Ben düz yüzünden düz, e, tersinden haroşa olarak. Şimdi önü ön ilmeklerimi saydım ben, kırk bir ilmek arkadaşlar. kırk bir olması gerekiyor. yirmi ilmek öreceğim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. yirmi ilmek öreceğim arkadaşlar. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi ilmek ördüm. Bir tane doluyoruz arkadaşlar. Bir tane düz örüyoruz ve bir tane daha doluyoruz. Ve yine düz olarak devam ediyoruz arkadaşlar.
Artırma yaptık arkadaşlar. Hani bir başka şey söyleyişle artırma yapıyoruz. Hani dört tane artırma yapacağız. Oraya bir şekil vereceğiz arkadaşlar. Yaptıkça göreceğiz bu şekli. Şimdi diğer öne de yapacağız aynı işlemi. Arkayı hızlıca öreyim arkadaşlar ben. Şurayı iyi anlamanız için göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet. Arkayı bitirdik. Yine ön tarafa geldik arkadaşlar. sekiz, on, iki, on dört, on altı, on sekiz. Yine kırk bir ilmeğimiz var arkadaşlar burada. Gene yirmi ilmek öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet arkadaşlar, yirmi. Bir tane yine artırma yaptık, boynunu doladık. Bir tane düz ördük arkadaşlar ve tekrar bir artırma yapıp yine kalan ilmekleri düzü düz, haroşayı haroşa olarak öreceğiz. Ve tersinden de aynı ilmekleri haroşa olarak devam